Herkesin e, Sevgililer Günü'nü, bu mutlu günü kutluyorum.
Sevgililer Günü kutlu olsun. Eşim, seni seviyorum.
Ben otuz beş yıllık evliyim. O halen o benim sevgilim.
Enişi yokuşu beraber gideceksin. Eşine göre, kendi durumuna göre davranacaksın. İlle bunu alacağım diye bir şey yok.
Sevgilimi on sekiz sene oldu kaybettim. Sevgililer Günü bir gün olmaz, her gün sevgililer günü.
Vallahi hiçbir şey almadım. Her şey geldi aklıma.
Ya biz ne yapalım?
Evli miyiz?
Emekliyim. Hiçbir anlamı yok bana göre yani. İnsan sevgisini bir gün mü sever ya?
Çiçeğin e, cinsi değil ya da hediyenin cinsi değil, düşünmek, üzmesinler. Kadınlar baş tacımız.
Değerli izleyicilerimiz, her zaman olduğu gibi Bafra sokaklarında Bafra'daki vatandaşlarımızın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Bakalım Bafra'daki vatandaşlarımızın Sevgililer Günü nasıl geçiyor? Hep birlikte izleyelim.
Evliyim. Aa, hanım da orada bak.
Heh, eşinize ne aldınız Sevgililer Günü'nde?
Bir şeyler alıyoruz, kafamızı göre takılıyoruz. Yine dağılıyor vallahi.
O size alıyor mu peki?
O da alıyor tabii. Seçiyor, bana göre bir şeyler seçiyor da.
Kaç senelik evliyiz efendim?
Bizim otuz beş sene, otuz beş sene.
Hayatım.
otuz beş sene daha.
seksen beşte otuz mu oluyor?
otuz beş sene dedim.
Ha yok, daha fazla oluyor. Evet.
Peki, gençlere bir tavsiye verir misiniz bu kırk senelik evlilik?
Enişi yokuşu beraber gideceksin. Eşine göre, kendi durumuna göre davranacaksın. İlle bunu alacağım diye bir şey yok. Biz sıfırdan başladık, şükürler olsun. Tepeye çıktım, alçaktaydım. Neden? Her şey birbirine dayanış yapacaksın. İlle erkeğin sözü olacak diye bir şey yoktur. Ya bayanın sözü olacak diye bir şey yoktur. Orta yolunu bulacaksın.
Eşinize ne aldınız Sevgililer Günü'nde efendim?
Eşime bir öpücük verdim.
Teşekkürler.
Nice senelere.
Nice senelere diyoruz biz de. Teşekkürler.
Tüm evli olanlara Allah etmesin. Beraber tutun sule. Boşamalar çok var. Hep boş yerde boşanıyorlar. Seviyorum diye bir şey yoktur. Sevgi varlıkta, yoklukta hep beraber yürüyeceksin. Evlilik budur.
Ben otuz beş yıllık evliyim. O halen o benim sevgilim. Sadece, sadece yapmaları gereken ne biliyor musunuz? Birbirlerine saygı göstermeleri. Başka bir şey değil. Saygı. Sevgililikte de, evlilikte de, normal yaşamda da saygı ve empati.
Neler almadık ki, çiçek aldık, daha özel hediyelerimiz var. Sevgililer Günü özel bir gün. Sevginin anlamı hitap edebilmek. Her günümüz aşkla geçiyor bizim.
Efendim siz ne aldınız eşinize?
Kendim hediyeyim ona.
Kendisi hediye zaten.
otuz sene önceydi. Benim için her gün on dört Şubat.
Peki bugünle özel yine de bir hediye aldınız mı?
Daha almadık.
Alacak mıyız?
İşte çarşıya doğru gidiyoruz. Sonuca bakacağız.
Eşim bana baget yüzük aldı.
Siz peki eşinize ne aldınız?
Hiçbir şey almadım. <laughs> Kendime hediye ettim ona.
Eşimle mutluyum, huzurluyum yani biz.
Eşime yüzük aldım, hastaneden getiriyorum.
O size ne aldı peki?
O alamadı, hastanedeydi.
Onu kendisi hediye.
Sevgilimi on sekiz sene oldu kaybettim. Sevgililer günü bir gün olmaz, her gün sevgililer günü. Kalbinde yaşıyorsun.
Vallahi hiçbir şey almadım. Ha şimdi geldi aklıma.
Kızım biz ne anlarız o işlerden ya. Biz ne anlarız o işlerden. Bırak sevgililer gününü, her şeyi seversin.
Peki şu an öğrendiniz ya Sevgililer Günü. Eşinize bir şey alacak mısınız?
Düşünüyorum şimdi. Teşekkürler.
Sevgilim yanımda.
Evet, ne aldı size Sevgililer Günü?
Almaya gidiyoruz.
Ne alacaksın?
Bilmiyorum artık. Ben daha hiçbir şey almadım. O sonra.
Kendiniz
<laughs> Evet, yeter.
Gerçekten çok yoğun geçiyor. Herkes sevgilisine, eşine çiçek almaya devam ediyor.
Peki sizin için Sevgililer Günü'nde en anlamlı hediye bir çiçek mi?
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Bir çiçekçi olarak?
Yani aslında Sevgililer Günü'nü sadece tek bir gün olarak almayabiliriz. Her gün aslında birbirini seven insanlar için özel gündür. Ama bugün de herkes için ayrı bir gün tabii ki.
Her gün çiçek gelip alsınlar yani.
<laughs> Evet, alsınlar.
Sevgililer Günü'nde ilk başta eşim olmak üzere annemin, bütün sevenlerin ve karşılıksız olan bütün sevgililerin Sevgililer Günü kutlu olsun.
Akşam eve gidince eşinize hediye alacak mısınız peki?
Tabii ki de, yoksa eve giremeyiz.
İşlerimiz geçen seneye göre biraz daha durgun. Fiyatlarımız biraz yüksek. O yüzden ama gene Allah'a çok şükür yani rağbet var.
Peki Sevgililer Günü'nde size göre en iyi alınacak hediye nedir?
Güldür. Yani zaten Sevgililer Günü'nün anlamı aşk ve sevgi üzerine olduğu için gülün de anlamı aynı anlama geldiği için gül ve papatya da olabilir. Kadınlara bir çiçek dahi yetiyor. Mutlu oluyorlar. Önemli olan da bir de şu da var. Çiçeğin e, cinsi değil ya da hediyenin cinsi değil, düşünmek. Üzmesinler. Kadınlar baş tacımız.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Teşekkürler. Ne aldınız?
Yok, ben bekarım.
Sevgilinizi?
Yok, şu an hiçbir şeyim yok.
Peki şu gençlere Sevgililer Günü ile ilgili bir tavsiye verir misiniz?
Ben Sevgililer Günü neşe, huzur, mutluluk getirsin. Ne diyeyim?
Biliyorsunuz bugün Sevgililer Günü. Eşinize ne aldınız?
Hiçbir şey alamadım.
Neden?
<laughs> Ne bileyim, almadık işte.
Peki eşiniz en çok neyden mutlu oluyor?
Allah, onu da pek bilmiyorum. Bizim yaşımız geçti. <laughs> O mutluluk işleri de bitti yani.
Gerçekten e, bugüne ihtiyacımız var. Herkesin dip yaptığı, mutsuz olduğu bu günlerde böyle günlere de ihtiyacımız var. Ee, insanlar birbirine saygıyla, sevgiyle, birbirlerine hoşgörüyle karşılaması gereken güzel bir gün bugün. Herkesin e, Sevgililer Günü'nü, bu mutlu günü kutluyorum.
Peki hediye aldınız mı eşinize?
Almadım ama alacağım. Bu akşam yemeğe götüreceğim eşimi.
Evli miyiz?
Emekliyim.
Bugün biliyorsunuz ki Sevgililer Günü. Eşinize ne hediye aldınız?
Erdoğan para verirse alacağız kızım. Hiçbir şey alamadık. Emekli adam ne alsın eşine?
Efendim?
Yahudilerin çıkarmış olduğu bir ticaret. Hiçbir anlamı yok bana göre yani. İnsan sevgisini bir gün mü sever ya?
Gençlere bir tavsiye verir misiniz bu konuda?
İnanmayın böyle bir şeylere. Havaya para harcamayın, o kadar işte. Başka bir anlamı yok ki bunun ya. Bana göre. Ama adamlar iyi oturtturmuş. Bu ticaret güzel tutuyor yani. Şimdi gidin bakın, herkes alışveriş merkezlerinde sevdiği insanlara bir şeyler almanın peşinde. Yani bugünden sonra artık bir daha düşüneceklerini zannetmiyorum yani. O gün geçti mi sevgili de yok artık. Bir dahaki bir sene beklemek zorunda kalacaklar yani.
Bugün Sevgililer Günü, sevgiliyiz. Çiçekler alınmış. Karı kocasınız. Efendim ne aldınız öncelikle?
Öncelikle ya öyle çok özel bir gün değil bizim için. Biz her gün zaten Allah'a şükür o şekilde kutluyoruz. Ya bugün de kıyafet, çiçek, yemek o şekilde kendimiz
Bugünü diyelim. Siz ne aldınız eşinize?
Ben hiçbir şey almadım.
Kendiniz mi hediyesi?
Yani evet.
Ben şahsen zaten sevmiyorum öyle şeyleri. Hediye, o.
Bizden hoşlanmıyor. Ya biz kendimiz ayırdık bugünü kendimiz.
Sevgililer Günü'nün önemi, insanlar mutlu olmak için kendine ayrı bir gün seçmişler. Bence sevgilisi olan insan onun için her gün cennettir. Bence Sevgililer Günü'nün çok da bir önemi yok.
Eşime hediye almadım. Sevgilim olmadığı için, eşim olduğu için altı Şubat evlilik yıl dönümümdü. En güzel hediyeyi aldım, kendisine takdim ettim. Mutlu bir evliliğimiz var. Herkese de tavsiye ediyorum.
Sizin için Sevgililer Günü'nün anlam ve önemi nedir?
Bir güne sığdırmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Ee, yani bir güne ayrılmış bir sevginin kıymeti değeri olmaz. Ömürlük olur her zaman, iyi günde kötü günde. O yüzden kapitalist bir sistemi kurduğu bir düzen olduğunu düşünüyorum. Yani gereksiz harcamalara gerek yok. Küçük hediyelerle de sevdiğimiz insanı mutlu edebiliriz, değil mi?
Eşime şu an bir şey almadım.
Eşiniz size sizce ne aldı?
Aldı kendince bir şey aynen.
Peki sizin için Sevgililer Günü'nün anlam ve önemi nedir?
Saygı, sevgi, huzur. Birbirimize destek olmamız. Güzel yani. Sevgililer günü kutlu olsun eşim, seni seviyorum.
Teşekkürler.
Biz öyle bir şey bilmiyoruz sevgili günü. Şimdiki onlar bizim için her gün sevgili günü.
Eşinize hediye alır mıydınız?
O, tabii ne demek ya? Almadan olur mu ya? Tabii çok seviyorum onu. Ne demek? O olmasa ben olmam, ben olmasam o olmaz.
Evliyim ben, hanımım var. Çiçek alacağım, çiçek vereceğim. İnsanların birbirine saygılı olması lazım yani karşılıklı. Saygı ve sevgi bitti mi her şey biter.
Kaç senelik evliyiz efendim?
Ee, on sekiz. Birbirlerine saygılı ve sevgili şey olsunlar, saygılı olsunlar önce. Saygı ve sevgi önemli.